Arkadaşlar hepinize merhaba. Ebrar Oyun TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir resim videosuyla karşınızdayız. Bugün ne çizeceğiz arkadaşlar acaba? Da çok fazla resim videosu yüklemiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün böyle eşyalar çizeceğiz arkadaşlar. Böyle küçük eşyalar. Ben size çizdiklerimi göstereyim. Mesela şurada bir toka var. Gördüğünüz gibi. O tokanın gerçeği bu. Bir de gerçeklerini de göstereceğim arkadaşlar. Zaten gerçeklerine bakarak yapacağım. Bu. Çok benziyor. Sonra bu ve bu. Kalp kalp. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada kiri olmuştu. Bu kiri ta resme yansıttım. Böyle. Sonra makas. Makas. Çikolata. Çikolata. Sonra şöyle yumurta gibi bir şey arkadaşlar. Bunu bir videomuzda açmıştık arkadaşlar. Sürpriz yumurta. Sürprizin içinden çıkmıştı arkadaşlar. Sürpriz bir kutunun yumurta yumurta. Sonuçta hamburger çizdim ama sonra yarıda kaldı biraz ama geri kalanını çizmeyeceğim arkadaşlar. Hamburger. Böyle. Evet arkadaşlar, şu tarafta ise çizeceklerim var. Çizeceklerimi ise size göstermeyeceğim. İsterseniz videoya başlayalım. İlk hangisini çizsem bunu çizeceğim. Şöyle ben şuradan bakarak çizeceğim arkadaşlar. Evet, başlayalım. Yanımda silgi de var. İstersen silebilirim.
Evet arkadaşlar, mendilimiz bitti. Aa, durun, bir şey unutmuşum. Hemen onu da yapayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, resmim bitti. Şöyle blue mendil. Evet, şimdi bunu boyayacağız. Şurada boyalarım var. Keçeli boya kullanacağım. Şimdi hemen benim... Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Kamera düştü az önce. Neyse, devam edelim. Şimdi benim bir mavi almam lazım. Mavi. Bir de sarı almam lazım. Çünkü çiçeğin iki yaprağı sarı. Birkaç yaprağı. Evet. Hemen çiçeği iki yaprak sarı yapalım. Evet. İki yaprak da mavi yapalım. Beyaz yaprak bir tane, 6 tane yapmam lazım. Ben 5 tane yapmışım. Olsun ama. Şimdi oralarda beyaz kalsın değil mi yani? Evet, sonra bir de benim koyu mavi almam lazım. Koyu maviyi ne yapacaksın derseniz burası koyu mavi. Şöyle boyayalım. Hop hop hop. Tamamdır. Koyu mavimizi de boyadık ama şurada da bir koyu mavi var. Şurayı da yapalım. Tamamdır. Koyu mavimiz bitti. Geri kalanımız kolay zaten. Aa, bir yeri daha sarı yapmam lazımdı arkadaşlar. Şurayı da sarı. Evet, tamam. Geri kalanları mavi.
Şura mavi. Hop. Evet arkadaşlar. Böyle boyadım. Yine bir yeri unutmuşum. Şöyle boyadım. Aslında buraları da koyu mavi yapsak olurmuştu. Çok mavi kaldı ama neyse artık. Böyle mendil. Mendilimiz böyleydi. Şimdi farklı bir şeye geçiyoruz. Bu arada aynısı olmuş mu? Umarım olmuştur. Şimdi farklı bir yere geçiyoruz arkadaşlar. Hangisini yapalım acaba? Saat. Şöyle bir saat arkadaşlar. Şu saati yapacağız. O zaman ay. Arkadaşlar bu arada pardon, kamera yine gitti. Neyse devam edelim. Saati yapalım. Bu saat elma şeklinde. Uy. Hı, tamam. Şimdi sayıları yapacağız galiba ama durun. Şuraları yapalım. Şimdi sayıları yapacağız arkadaşlar. Bence sayıları en son yapalım. İlk şu üstünü yapalım.
Ay. Arkadaşlar gerçekten pardon. Kamera böyle düşebiliyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerayı ayarladım. Bu arada az önce düşüşten gerçekten çok özür dileriz. Tam 3 kere düştü galiba. Neyse. Şöyle durun, şuraya yanlış oldu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle üstünde yaptık arkadaşlar. Şimdi sayılara geldi. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam arkadaşlar, sayıları yaptık. Şimdi şu ortadakini yapalım. Evet arkadaşlar, ben saati bitirdim. Şimdi saati boyama vakti. Saatimizi hemen boyayalım arkadaşlar. Saat için gerekli renkler gri, pembe, siyah. Evet, hemen çıkaralım. Siyah, pembe, gri. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi de hemen boyayalım. Pembe yerleri. Arkadaşlar bu arada çizimde bir şey unutmuşuz. Şura şöyle olacaktı. Heh, şimdi oldu. Devam edelim.
Evet, boyadık. Şimdi şuraları pembe arkadaşlar ama ben orayı en son boyayacağım. Şimdi grileri boyayalım bence. Şu altı gri. Sonra şu gri, şu gri, şu gri. Başka şu gri. Şu gri. Bir de şunlar gri. Başka gri bir şey var mı arkadaşlar? Galiba başka gri bir şey yok. Bu arada yine bir şey daha unutmuşum. Şu etrafında siyah olduğu için şu etrafını şöyle çerçeve gibi yapmamız lazımdı. Arkadaşlar bu arada gerçekten pardon, yine telefon düştü. Kamera yani. Neyse, devam edelim. Evet, şunu yapıyorduk. Tamamdır. Şimdi siyahları boyayalım. İlk sayıları boyayacağım ben. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Etrafı. Evet, boyayalım. Bu arada siyahım şu an bitiyor arkadaşlar. O yüzden hemen şuraya boyamamız lazım. Tamam, boyadık. Tamamdır. Şimdi şu kalanını da pembeye boyayacağız. Hop hop hop. Boyuyoruz.
Bu arada galiba pembemiz de bitiyor arkadaşlar. Her şeyimiz bitiyor. O yüzden burayı da çabuk boyamamız lazım. Bitiyor. Çabuk boyamamız lazım. Evet arkadaşlar, boyadık. Ve şunları koyalım. Ve saat saat şöyle. Benzemiyor mu hiç? Bence çok benziyor diye düşünüyorum ben. Bence güzel oldu. Neyse, bunu koyalım. Oh. Neyse. Şimdi bunu yaptık. Bunu yaptık. Bu ikisini yaptık değil mi şimdi? Kaldıralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son küçük bir şey daha yapıp burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. O da ne biliyor musunuz? Roseturco. <laughs> Bu ne bakayım? Neymiş bu? Ha, bu şampuanmış. Şurada yazıyor. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Çünkü çok küçük yazıyor. Şampuan, şampu. Evet. Böyle. Şimdi bunu nereye çizeceğiz? Şu kalan küçücük yerimize çizelim. Bu arada şurada çizilmişler var. Neyse. Şimdi çizmeye başlayalım. Şunu şöyle koyacağım arkadaşlar. Buradan bakarak çizelim. Şimdi ilk şöyle bir kutu çizmemiz lazım. Uy. Şöyle güller var. Arkadaşlar şöyle bildiğim kadarıyla gül çizmeye çalışıyorum.
Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Yine düştü. Bu kamera neden düşüyor bilmiyorum gerçekten. Düşme diyoruz, düşüyor. Düşme diyoruz, düşüyor. Allah Allah. Şuraya da bir gül yapalım. Evet, şöyle yaprak. Evet arkadaşlar, üstü yaptık. Şimdi şuraya rose, turko, çok küçük şeyle şampuan yazalım ama gözükmüyor bile. Neyse. Şimdi de şurayı da şöyle yapalım. Şimdi şurası çok şey arkadaşlar. Değil. Şuraya şöyle şöyle yapalım. Çünkü o kadar küçük yazıyor ki hepsini buraya yazmam imkansız. O yüzden şöyle bir şeyler yazıyormuş gibi yapalım. Hı. Şöyle İsmail'e şöyle bir şeyler yaptım arkadaşlar. Galiba bitti. Şimdi boyamaya geçelim. Aslında bunda boyanacak çok kolay gerçekten. Yeşil, pembe. Yeşili yapraklarda kullanacağım. O yüzden aldım. Yeşille işimiz bitti. Sonra güller pembe olduğu için güller hemen pembeye boyuyoruz. Şöyle şuraya da pembeye boyayacağız arkadaşlar. Hop top top. Tamamdır. Sonra Rose Turco. Rose Turco. Evet, tamamdır. Yine şurada güller falan var. Yani gül değil de güller var ama şimdi hiç oraya gül çizmekle uğraşamayacağım. Gerçekten. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bu resmimiz de galiba burada bitti. Evet arkadaşlar, şimdi resimlerimizi inceleyelim. Bu arada 21 dakikada sadece 3 şey çizdik. 3 şey. 3, 3. Ne kadar az. Ne kadar az. Neyse. Bunu az mı dedim? Ne kadar çok diyecektim. Neyse.
Şimdi size şöyle göstereyim. Şimdi daha iyi gördünüz değil mi? Şimdi hepsini teker teker gösteriyorum. Yanına şöyle koyuyorum. Üstüne altına artık nasıl oluyorsa. Şöyle. Şimdi şunu da koyalım. Blume mendilimiz, blume, blume. Saat şöyle altına koyayım. Bir de Rosa Turco. Şunu da koyalım. Şuna yer yetmedi neredeyse. O yüzden şunu üstüne koyacağım. Şunu şuraya koyacağım. Koymadım ya. Neyse artık. Dır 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 dır. İşte böyle arkadaşlar. Saat, saat. Mendil, mendil. Hamburger, hamburger. Yumurta, yumurta. Çikolata, çikolata. Makas, makas. Kalp, kalp, toka, toka. İşte bu kadar. Ha bir de şampuan, şampuan. İşte böyle arkadaşlar. Daha çizeceklerimizi size göstereyim arkadaşlar. Popit çizecektik. Bir. Bu arada bu popitle ilgili bir video istiyorsanız arkadaşlar çekebilirim arkadaşlar. Popitle video istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Sonra şöyle tutkal, sözlük, bant, bir de yapıştırıcı. Bir de şurada neydi? Dikişlik mi? Neydi o? İplik, ha, iplik işte. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın.